Sevgili örgü severler, sevgili takipçilerim. Basic Rope YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Yine bir videoyla sizlerleyiz. Bu videomda anglez kordon, anglez zincir de dediğimiz çantalarımda sap olarak kullandığım örgünün anlatımını yapacağım. Daha önce püskülümüzü yapmıştık. Şimdi bu anglez kordon yapımını yapacağız hep beraber. 2,5 milim tığ kullandım. Şu çantayı yapacağız arkadaşlar. Birlikte bu püskülü yapmıştık. Şimdi şuraya tutma yeri yapacağız. Bu klanç çantalarda çok şık duruyor. Şöyle alalım. Evet. Çantamıza dikmek için kordonumuzu şu kadar ip bıraktım. Bir zincirimi kilitledim. Bir, iki tane zincir çektim. Hemen yandaki zincirin boşluğuna çıkıp ikisini birden aldım. Örgümü döndürdüm. Bakın hemen alt başlangıç noktamızdaki tek bir bakın zincir var. Onu da alıp döndüm. Bu şekilde örgümüzü döndüre döndüre yapıyoruz. İpimizi tığımızdan çıkartmadan. Bakın burada iki tane yan yana ilmeğimiz var. İkisini birden alıyoruz. Çıktık. İkisini birden ördük. Tekrar döndürdük örgümüzü. Yine bu ikisine birden batıp çıkıp alıyoruz. Döne döne örüyoruz arkadaşlar. İstediğimiz ölçüye gelinceye kadar bakın ipimizi sabit tutuyoruz. Tığımızı ipten çıkartmıyoruz. Döndük. Bakın şu ikisini birden almak çok önemli düzgün durması açısından.
Ve sürekli bir tur attırıp döndürerek örgümüzü yapıyoruz. Bakın. Çok güzel duruyor. Bu makrame örgüsü yapanlar bilir. Makrame ilmeğiyle. Ona da çok benziyor. İstediğimiz ölçüye gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Ben çantamın sapına yeterli olacak kadar öreceğim. Şöyle elimi geçirebileceğim kadar. Bakın. Çok kolay, çok şık. Çantamıza da güzel bir hava katacak arkadaşlar. Evet, yeterli olmuştur herhalde. Anlaşıldığını düşünüyorum. Gerçi birçok örgü ören arkadaşımız bu tekniği kullanıyordur, biliyordur ama örgüye yeni başlayanlar, bilmeyenler için anlatmak istedim. Umarım faydalı, anlaşılır bir video olmuştur. Kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla bana destek olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlık, esenlik diliyorum.